En son büyük projeniz şu anda B-fit kadınlara özel bir spor salonu franchise'ı yönetiyorsunuz. Ve bu projenizi hayata geçirmeden önce nelere dikkat ettiniz? Fikrinizi nasıl test ettiniz ve nasıl yola çıktınız?
Tamam. Şimdi ben herhangi bir işi kurmadan evvel işin araştırma kısmını uzun tutanlardanım. Öyle gecekondu kurmayı hiç bilmiyorum. İlk baştaki kısmını çok uzun tuttuğum için de genelde risk az oluyor. Bunun için de ilk yaptığımız şey hakikaten böyle bir konsepte Türkiye'de ihtiyaç var mı? Onu araştırmaktı. Tabii buna gelmeden evvel dünyadaki pozisyonu araştırdım. Dünyada ne yapılıyor spor endüstrisinde ve biz neredeyiz? Bunun bazı ne? Onu bulmak için bir takım çalışmalar yaptım. Önce yurt dışındaki fuarlara gittim alakasız bir şekilde ne olup ne bittiğini anlamak için. Arkasından Türkiye'de ne oluyor anlamak için o zamanlar Spor Bakanlığı vardı, sonra yok oldu. Sonra şimdi tekrar var artık. O zamanki Spor Bakanlığı'na gittim. Spor Bakanlığı'nın arşivlerine kadar girip ne olup bittiğini öğrendim. Arkasından o sırada üniversitelerde ders veriyordum. Sağ olsun bütün öğrencilerim yardım ettiler ve hepsiyle bir anket düzenledik Türkiye'de. 10.000 kişiye anket yaptık, 10.000 kadına ve sporla ilgili neler düşünüyorlar, alışkanlıkları neler, biz onları nereye kadar genişletebiliriz alışkanlıklarını, onu öğrenmek için. Onun arkasından ya zaten bir iş planı yaptık. İşe başladık. Yani biz işe başladığımız zaman o işin nasıl yapıldığı ve nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili bir sürü fikrimiz oluyor. B-fit de aynı şekilde başladı. Hatta B-fit'te daha da uzun sürdü bu süreç. Yaklaşık 1,5 senelik bir araştırma sürecinden sonra franchise vermeye başladık. Kendimiz 3 tane yer açtık. Bu 3 yerde bizim pilot çalışmamızdı. Eğer bu 3 yer çalışmasaydı o zaman sistemi franchise olarak büyütmeyebilirdik. Ancak ilkinden itibaren çok iyi çalıştı ve iyi ki de 3 tane pilot açmışız. Çünkü mesela bir yerlerden bir tanesinin çalışmayacağını öğrendik. İkinci açtığımız yer bir sitenin içindeydi ve ilk ayında çok iyi almamıza rağmen daha sonra üyeleri orada tutmakta zorlandık. Sonra anladık ki insanlar spor yaparken kendi sitelerindense sitenin dışında bir yerde spor yapmayı tercih ediyor ve daha sonra mekanı taşıdığımızda bu savımızın doğru olduğunu da gördük. Onun dışında insanlar nasıl sorular soruyorlar sporla ilgili, onları da kendi yerimizde test ettik. Yani kısacası ilk baştaki araştırmanın içine pilotladığımız dönemi de katmak lazım.